Bizim bahçemiz, bizim günlerimiz, bizim son günler. Biz, bizim bahçemiz, bizim günlerimiz, bizim bahçemiz, bizim, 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 bizim bahçemiz, bizim günlerimiz, bizim bahçemiz, bizim son günler, bizim bahçemiz, bizim son günler, bizim bahçemiz, bizim son günlerimiz, bizim bahçemiz, bizim günlerimiz, bizim bahçemiz, bizim günlerimiz, bizim bahçemiz, bizim günlerimiz, bizim bahçemiz, bizim güzel günler, bizim bahçemiz, bizim güzel şeyler, bizim güzel evimiz, bizim, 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 bizim güzel yerimiz, bizim güzel eyler, bizim güzel şeyler, bizim güzel şeyler, bizim güzel günler, bizim güzel şeyler. Türkiye'de yaştık, Türkiye.